Bu eğitimin de aslında amacı iş dünyasında yapay zekanın kullanımına biraz dikkat çekmek. Tabii herkes çok fazla kullanıyor bu terimi. Bu son zamanlarda özellikle bilgi kirliliği de çok fazla. Mesela özellikle iş dünyasında hep şu soru soruluyor. Acaba gün gelecek yapay zeka elimizden işimizi alacak mı? Bu sorunun cevabını vereceğiz. Yapay zekaya adaptasyon noktasında işverenin de çalışanın da beyaz yakalının da dikkat etmesi gereken bir takım adaptasyon kuralları var. Biraz onları da gireceğiz bugün eğitimde.
Burada güzel bir etkinlik gerçekleştirdik. Yapay zekanın işletmelerimize olan katkılarıyla ilgili. Salon da epeyce kalabalıktı. Sonrasında panel bölümünde de gayet güzel sorular soruldu. Son yıllarda bu dev miktarda büyüyen veriyi işleyebilmek için, bunlardan anlamlı sonuçlar çıkartabilmek için bunu kullanmakta birçok firma mecbur kalacak. Bunu kullanamayan belki de ticaret hayatından silinecek.
Etkinlik çok güzeldi. Çok keyif aldım. Firmalara yapay zekanın etkisi açısından eğitime, onun haricinde teknolojiye, yapay zekanın ve otonom sistemlerinin gelişimi açısından ihracat ve ithalat alanında çok keyifli bir etkinlik oldu.